Bradalarda krizi fırsata çeviriyor. Bu videomuzda alıp alıp da kenara attığım, istek listemde çürümeye yüz tutmuş olan oyunları sizler için derledim. Sadece istek listemde çürüyen değil, daha önce oynadığım ve soluksuz yardırdığım oyunları da listeme ekledim ki şu evde kaldığımız günlerde hangi oyunları hemen böyle hiç gözümüzü kırpmadan oynayabiliriz, onları sizin için bir araya getirdim. Rol yapmasından hayatta kalmasını, efendime söyleyeyim aksiyonundan sıra tabanlısına, hatta spor oyunlarına kadar birçok farklı kategoride gayet zevkle oynadığım oyunları bir araya getirdim efendim. O zaman hemen başlayalım. Listemizin ilk sırasında içinde bulunduğumuz duruma adeta gönderme yaparcasına bir salgın oyunu yer alıyor. Plague Tale Innocence oynanış mekanikleriyle değil de hikaye anlatımı ve sürükleyici hikaye işleyişiyle öne çıkan bir oyun. Oynanışın sığlığı zaman zaman can sıkıcı oluyor ama iki ufaklığın tehlikelerle ve dramatik anlarla dolu yolculuğu hoş grafiklerle birleşince ortaya on beş yirmi saat sürecek soluksuz bir macera çıkıyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani maymunlu oyunu oynamak için bundan daha güzel bir zaman olamaz elimizde. Çünkü bol bol zamanımız var. Tamam, elimizde mükemmel bir oyun yok ama Assassin's Creed'in yaratıcısının elinden çıkan bu şahsına münhasır oyuna bir şans vermek de lazım. Bir maymunu kontrol edip evrimleşerek yeni becerilerin kilidini açmaya ve her türlü tehlikenin cirit attığı ormanlarda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sadece hayatta kalmaya çalışmıyoruz, genlerimizi ve öğrendiğimiz becerileri de bir sonraki nesle aktarmaya çalışıyoruz. Hayatta kalma oyunu sevenler için güzel bir alternatif. Alın size alternatifsiz bir oyun. Aslında evet, tarihi simülasyon türünde pek çok iyi oyun var. Onu biliyorum ama hiçbiri Crusaders Kings kadar e, konuşamadım. Crusader Kings iki kadar iyi değil. Hiçbir oyun Crusader Kings ikinin verdiği hissi vermiyor. Komplolar, kuyu kazmalar, her türlü iç karışıklıkla uğraşmalar, sarpa saran savaşlar tam bir ülke yönetme simülasyonu. Arkadaşlarla birlikte oynayınca çok daha eğlenceli bir hal oluyor ama dikkat, arkadaş diye birbirinize çok güvenmeyin. Arkadaşınız da karınızın kaçamağının bir meyvesi olduğunu öğrenince boynuzlarınızı cilalamak ve intikam planları yapmak dışında elinizde çok fazla bir şey kalmıyor. Böyle de Türk dizi tadında tarihi simülasyonları sevenlere ya da türe başlamak isteyenlere şiddetle tavsiye ettiğim ilaç gibi gelecek bir oyun. Crusader Kings ikiyi kesinlikle hemen hemen başla oynamaya. Bir Metal Gear Solid sever olarak Splinter Cell serisine hep ah götüm şeklinde yaklaşmıştım. Doğruyu söyleyeyim şimdi. Splinter Cell serisinin bence en iyi oyunlarından biri olan Blacklist, hatta oynarken o değil de ne güzelmiş lan bu oyun dediğimi de hatırlıyorum. Arcade shooter arayanlara ilaç gibi gelir. Gizlilik var, görevler güzel, çatışma mekanikleri yerinde, hikayesi de sürükleyici. Şu dönemde bir şans verebilirsiniz. Ya baktım Telltale oyunlarından ben bu listeye bir dünya ayrı ayrı koyacağım. Dedim ki o zaman Telltale oyunları bir paket haline getirip Birçok Telltale oyununu aynı listede sayayım. Bence kaçırılmaması gereken Telltale oyunları şöyle. E tabii ki ilk sırada Walking Dead yer alıyor. Yani hala oynamadıysanız artık bir zahmet oynayın. Yani ne diyeyim, dramatik hikayesi, karakterleri, zor seçimleri herhalde Telltale'in en iyi oyunu. Ha biraz bu zombi olayından uzaklaşayım diyorsanız da o zaman size Tales from Borderlands'ı öneriyorum. Bence Telltale'in ikinci en iyi işi. Müthiş mizah, çok derin karakterler, acayip sürükleyici bir hikaye anlatımı. Yani bir oyun dünyası ancak bu kadar iyi anlatılabilir. Hatta Borderlands'ten daha iyi anlatmışlar kendi oyunlarının dünyasını. Mizahi anlatımı sevenlere şiddetle tavsiye ediyorum. Wolf Among Us'ı ise daha çok drama, kara mizah sevenlere öneriyorum. Keyifle oynadığım Telltale oyunlarından biriydi. Telltale oyunlarından şiddetle tavsiye ettiğim bir diğer oyun da Game of Thrones. Bence Telltale'in Game of Thrones'u elimizdeki en iyi Game of Thrones oyunu. Devamı gelmemesi üzdü ama Buz ve Ateş'in Şarkısı serisini diziden çok daha iyi anlamış adamlar. Ve gayet iyi bir hikaye yazmışlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. otuz saate varan oynanış süresiyle kart oyununa eklediği farklı oynanış dinamikleriyle özellikle hikaye anlatımına verdiği önem ile dikkat çeken bir yapım olarak karşımıza çıkıyor. Witcher üç büyüklüğünde bir oyun mu? Tabii ki hayır. Ancak Witcher evreninden ne çıkarsa yerim diyorsanız, kart oyunlarıyla aranız iyiyse, hikaye anlatımı benim için ön planda diyorsanız Thronebreaker The Witcher Tales'i hiç sıkılmadan ve hikayenin gideceği yeri merak ederek oynayacaksınız. Merlin Kazanı için yazdığım bu incelemenin final bölümünden aldığım metinle sizlere Thronebreaker'ı öneriyorum. Gözden kaçan ama klas bir oyun. Bak demedi demeyin, bu seri PlayStation beş ile geri dönecek abi. Bu hafif gözden kaçan oyunu oynamanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Zamanında God of War benzerliğiyle biraz ötelenmişti bu seri ama bulmacalar, platform öğeleri, aksiyonu, hikaye anlatımıyla eğlenceli bir yirmi saat vaat ediyor. P C'de God of War oynayamıyorsunuz biliyorum. E, ev hapsindeyken açın Lord of Shadow oynayın abi. Kesinlikle tavsiyemdir. Valiant Hearts kesinlikle uzun süre aklımdan çıkmayan, bende yer eden oyunlardan biriydi. Yani iki boyutlu minnacık oldukça da kısa süren bir oyun bana böyle hissettirmeyi nasıl başardı bilemiyorum. Valiant Hearts The Great War kesinlikle oynadığım en iyi oyunlardan biriydi. Birinci Dünya Savaşı'nı anlatan en iyi yapımlardan. Bakın oyun demiyorum. Sinema, film, tiyatro vesaire de dahil en iyi Birinci Dünya temalı eserlerden biri. Ya Ubisoft şu adamların, yapımcı firmanın fişini çekti ya. Sen nasıl öngörüsüz bir firmasın Ubisoft diye copy paste reisi de kalaylayıp platform oyunu gibi görünen ama özünde bir şeyler anlatma çabası olan müthiş eser Valiant Hearts Great War'u, adını söyleyemediğim bu müthiş oyunu şiddetle tavsiye ediyorum. E biraz da spor diyelim mi?
Hayır diyenlerinizi görüyorum. Onları şöyle bir kenara alalım. Biz kalanlarla devam edelim. Size güzel bir futbol oyunu tavsiyem var. Copatino. Evet, eFootball P E S iki bin yirmi ya da FIFA iki bin yirmi değil. Copatino. Abi o şut nasıl gol olmaz diye cinnet geçirmenize gerek yok. Copatino'yu alıyorsunuz birkaç arkadaşınızla beraber. Sonra başlıyorsunuz saçma sapan karakterlerle top peşinde koşturmaya, rövaşatayla gol atmaya, mıknatısla kaleye giden topu geri çekmeye falan. Eskiden Atari salonlarında oynadığımız gerçeklikten uzak ama aşırı eğlenceli futbol oyunlarının yeni nesil temsilcisi. Bir deneyin, en azından bir iki hafta aşırı eğlenerek oynarsınız. Demedi demeyin. Bu bölümü de Liverpool'un teknik direktörü Klopp'un şu güzel sözleriyle kapatıyoruz. Sözleriyle. Futbol önemsiz şeylerin en önemlisidir. Metroidvania türünü sever misiniz? Hani böyle karışık haritalar olur, zorlu yaratıklar karşınıza çıkar. Karmaşık bölgelerde dolaşırsın, ölürsün, sonra biraz daha güçlenip geri dönersin. Haritanın daha önce girmediğin bölümlerini keşfedersin falan. Ha, bu oyun türünü al, üç boyutlu hale getir, acayip grafiklerle süsle, güzel mekanlar koy, ilginç bölüm tasarımlarını da ekle. Bir de üzerine çok iyi aksiyon öğesi ve vuruş hissi serpiştir. Sürekli yeni yetenek ve silah kombinasyonlarını da üzerine attırdın mı ortaya Control çıkıyor. Biraz da böyle zorlu haritalarla ilerleyeyim, yeni bölgeler keşfedeyim diyenler için hikaye mi o yok. İşte var da yok yani. Karışık, anlaması güç, aman gerek de yok zaten. Control'ün aksiyonu ve vuruş hissi muazzam. İyi bir aksiyon oyunu oynamak isteyenler için şiddetle tavsiye ediyorum. Bana bir yürüme simülasyonu oyunu öner deseler aklıma ilk direkt Soma gelir. Neden mi? Çünkü yürümenin karşılığında size bomboş bir korku vermiyor. Yürüyorsunuz ama karşılığında şu odaya giren de üzerime atlayan bir şeyden kaçan sığlığında bir oynanış mekaniği sunmuyor. Yürüyorsunuz ama hikayenin derinliğinde de kayboluyorsunuz. Yapay zeka üzerine düşünmenizi sağlayan, ben kimim, benlik nedir, insan dediğimiz şey nedir üzerine düşünmenizi sağlayan muazzam yazılmış bir hikaye. E hem de Türkçe işte, oyna abi. Soma adı bu arada bizim vahim maden kazasıyla gündeme gelen Soma ilçemizden gelmiyor. Soma adı Cesur Yeni Dünya kitabındaki kafa yapan bir uyuşturucu maddeden geliyor. Yani oradan esinlenmişler. Bu arada karantina günlerinde Cesur Yeni Dünya'yı da okuyabilirsiniz. Niye bunu şey yaptıysam? T L C'deki, efendime söyleyeyim D-Max'teki tadilat, tamirat, emlak avcıları gibi programları sevenler varsa size şiddetle tavsiye edeceğim bir oyun var. Yaşadınız. House Flipper ile emlakçı olup ucuza aldığınız evi tadilat yaparak pahalıya satabiliyorsunuz. Önce hurda halindeki evi temizliyorsunuz. Sonra da boyama, yeni eşyalar satın alma, duvarları kırma vesaire derken İç mimar gibi takılıyorsunuz. Hurdadan aldığınız evi adeta bir saray şeklinde getirerek sonra pahalı fiyata satıyorsunuz. Bağımsız geliştirici Empire'nin geliştirdiği House Flipper şahsına münhasır ve gerçekten eğlenceli bir oyun. Farklı bir tür arayanlar için böyle kafa dinlemelik minnak bir oyun. Point and click türünü seven ve hala yaşayan son dört kişi kaldı biliyorum. Onlar da oradaysa bana bir el sallasınlar. Bir point and click klasiği Black Mirror benim bir zamanlar oynadığım en iyi point and click oyunları arasında yer alıyor. Hazır remake'i de çıkmışken türe başlamak için bir şans verin derim. Aslında orijinali atmosfer olarak çok daha iyi remake'e göre ama şimdi o da çok eski be abi diyenler olur. O yüzden remake'ine bir göz atın derim. Point and click ayrı bir derya. Point and click ayrı bir dünya. Bunun Dracula'sı, Still Life'ı, Siberia'sı, efendime söyleyeyim Sherlock Holmes'u falan var ama Black Mirror karanlık hikayesiyle aklıma gelen ilk point and click oyunlarından. O yüzden onu da öneriyorum. Bu oyun ödüllere boğuldu. Çıktı, bir anda ortalığı kasıp kavurdu ama övgüleri de hak ediyor. Diyorsanız ki benim çok zamanım var ki artık hepimizin var. Böyle aşırı derin diyalogların önemli olduğu bir rol yapma oyununa ihtiyacım var. Öyle çok aksiyon olmasın ama hikaye anlatımı ve diyalog çeşitliliği lazım bana. Bana karakter gelişiminin diyaloglara da etki ettiği, kararların zorladığı bir oyun lazım. O zaman Disco Elysium son yıllarda çıkan türünün en iyi örneği. Ben başlamıştım ama yarım bırakmıştım ama şimdi artık eve kapandığımız şu günlerde iyi gider. Ha dersen ki tamam seçimler olsun, rol yapma olsun ama aksiyon da olsun, kafa kol koparma, terör estirme de olsun diye. O zaman al sana Fallout New Vegas yazıyorum. Reçetene yazdım. yüz saatten fazla gömersin. Yüksek dozda alabilirsin. Yan etkisi de yok. Gelmiş geçmiş en iyi rol yapma oyunlarından. Grafikleri biraz eski ama oyunun dünyasına girince artık o leş Bethesda oyun motoru bile gözünüze batmıyor. Obsidian şov yapmış resmen. Post apokaliptik dünya nasıl olur göstermiş. Müthiş detaylar var oyunda. İnsanların güç mücadelesi, acımasızlığı üzerine acayip hikayeler var. Yani bizde de neredeyse tek geçerli para birimi kolonya kapağı olacak ileride. Bundan iki yüz yıl sonra Eyüp Sabri Tuncer'e tapanlar falan ortaya çıkabilir. Tam içinde bulunduğumuz durumu hani olmaz ya, daha da kötüleşirse ne olacağımızı böyle simüle eden bir oyun adeta Fallout New Vegas. Şu zamanlarda müthiş gider. Strateji seviyorsanız Ancestor Legacy'ye de bir şans vermenizi tavsiye ediyorum. Yine adını söyleyemediğim güzel oyunlardan. Tarihi olayları farklı ülkelerin gözünden canlandırıyorsunuz. Vikinglerden Saksonlarına bir takım meşhur savaşları canlandırabiliyorsunuz. Haritada bulunan görevleri yerine getiriyor, inşa yapabiliyor, değişik savaş stratejileri de geliştirebiliyorsunuz. Online rekabetçi modu da olan Ancestors Legacy'yi de hem de grafikleri de çok güzel, yine şiddetle tavsiye ettiğim oyunlar arasında. Listeme aldım. Yani hala oynamayan varsa bir zahmet oynasın. Kardeşle, eşle, dostla, akrabayla, sevdicekle oynanabilecek muazzam bir yapım. Platform dinamikleri, bulmacaları, iki kişinin oynaması ve tabii ki yardımlaşması için özenle hazırlanmış.
Acayip hüzünlü, birlikten kuvvet doğar mottosu olan çok hoş bir platform oyunu. Boşanmaları ve ev hapsinde birbirinizi yemenizin önüne geçebilecek adeta doktor tavsiyesi gibi çok harika bir oyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem açık dünyalı olsun hem de birazcık korkayım diyorsanız ikisini birleştiren çok nadir korku oyunlarından The Evil Within iki. Hatta en iyisi bile olabilir. Yani sandbox olup da korku oyunu olan ne var başka? Silent Hill belki. Neyse bilemedim ama The Evil Within iki gayet başarılı bir aksiyon, korku, gerilim oyunu. Hikayesi de fena değil. Bir yirmi saat rahat oyalar. Araştırma, keşfetme, karakter geliştirme de var. Ve daha ne olsun? Oynayınız. Quantic Dream'in bence kişisel kanım en iyi oyunu Fahrenheit'ti abi. Heavy Rain'i de sevdik ettik de Fahrenheit'ın başka bir havası vardı ya. Dramatik hikaye sevenleri, oynanış değil de film gibi oyunu iyi gider karantinada diyenleri Fahrenheit oynamaya davet ediyorum. Kontrolleri biraz cinnet gelebilir ama şimdiden uyarayım, sonra bana sövmeyin. Şu günlerde Fahrenheit oynayabilirsiniz. Bir de YouTube Sportsman Fahrenheit yazın. Bakın karşınıza ne çıkıyor. Grim Fandango'ya herhalde kulak aşinalığı olmayan yoktur diye tahmin ediyorum. Bu zamanına göre oldukça yaratıcı, oldukça kendine özgün oyun acayip karakterleri sebebiyle oyun dünyasının ikonik böyle ışıklı levha gibi, marka logosu gibi oyunlarından olmuştur. Ancak oynayan sayısı pek de yoktur. Bulmaca oyunu sevenlere bir dozda Grim Fandango yazıyorum. Metal Gear Solid serisine başlayacağım ama nereden başlayacağım bilemiyorum diyorsanız bilgisayarınıza kuruyorsunuz GameCube emülatör ya da eşten dosttan, gerçi görüşmemeniz lazım, alamazsınız. GameCube'ünüz de varsa yapacağınız şu. Kuruyorsunuz Metal Gear Solid Twin Snakes, oynamaya başlıyorsunuz reis. Birinci oyunun remake'i olan bu canım oyun ikinci oyunu mekanikleriyle geliştirildiği için oynanışı öyle çok zorlamayacak sizi. Bazı ara sahneler size abartılı gelecektir. Bu ne lan diyeceksinizdir ama seriye başlamak için bu oyunu karantina altında oynadınız oynadınız. Yoksa daha çok ay nereden başlasam ki seriye dersiniz, benden söylemesi. Metal Gear Solid Twin Snakes serinin en iyi oyunlarındandır. Hazır Formula birde de yarışlar ertelenmişken Formula bir tutkunlarının yüreklerine su serpecek bir oyun önereyim de siz de kendinize gelin gençler. Kendi Formula bir takımınızı kurup menajerlik yaptığımız Motorsport Manager, Football Manager'ın Formula bire uyarlanmış hali. Yani bir yarış takımının tamamı sizin sorumluluğunuzda. Bir takımı yönetmek nasıl oluyormuş? Birinci elden deneyim etme keyfini oldukça ayrıntılı bir yönetme arayüzü sayesinde deneyim edebiliyorsunuz. Bir Formula bir tutkunu olan Tristan Brada ve Anıl Yazı on sekizin şiddetle tavsiye ettiği oyunlardan. Bunu da listenize ekleyin gençler. Son yıllarda oynanış mekaniği biraz değişse de bulmacalardan daha çok arcade oynanışa doğru yönelmiş olsa da Sherlock Holmes serisinin, Frogwares'in yaptığı Sherlock Holmes serisinin tüm oyunlarını tavsiye ediyorum. bin sekiz yüzlerin atmosferini muazzam yansıtan Sherlock Holmes kitaplarındaki hikayelerle de sıkı sıkıya bağlı olan çeşitli davaları çözmeye çalıştığınız, insanları sorguya çektiğiniz, çıkarım yaptığınız mis gibi bir dedektiflik oyunu.
Sanırım Frogwares'in yaptığı Sherlock Holmes oyunları arasında da en iyisi Crime and Punishment'tı. Seriye ondan başlayabilirsiniz. Sonuçta oyunlar arasında bir devamlılık yok. To the Moon bu listede yer almazsa olmazdı. Yani bu oyunun türü nedir hiçbir fikrim yok. Hikaye anlatım odaklı, mesajı olan, oynadıktan sonra bir süre aklınızdan çıkmayacak, düşündüren bir oyun idi To the Moon. Etkileyici bir hikaye arıyorum, bana oynanış gerekmez diyenlere şiddetle tavsiye ediyorum. Oyunun süresi çok uzun değil, kısa ama üzerinizde yarattığı etki bayağı uzun. Ya bu tarz hikaye odaklı oyunlara önem verenler için kaçırılmaması gereken bir yapım. Valla Prey bence çok az konuşuldu, çok az hakkı yendi. Yani bir program olsa da uzun uzun Prey övsem. O derece güzel bir oyundu. Prey oynadığım zaman neredeyse ilk Half-Life'ı oynadığım zamanki günlere dönmüştüm. O hissi vermişti. Gizemli, sürükleyici bir hikaye ancak bu kadar iyi anlatılabilir. Aksiyonu Dishonored serisine bayağı benziyor. Oyunun haritası ise Prey'in bence en dikkat çeken yönüydü. Birbiriyle bağlantılı haritalar keşfetmeye açık bir dünya sunuyordu. Yeni yetenekleri açmak, oldukça geniş haritada dolaşmak ve keşfe çıkmak zorunda kalmak, yetenekleri düşmanların üzerinde test etmek acayip keyifliydi. Çizgisel olmayan aksiyon F P S oyunları arayanlara şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle pişman olmazsınız. Alın size bir de bonus oyun. Uno. Bu oyun çocuklar arasında çok popüler. Evde de çocuklarla mahsur kalan ebeveynler için birebir. Normalde kart oyunu olan Uno'nun dijital versiyonu. Papaz kaçtı, pis yedili karışımı gibi birbirinize kart yedirmeli, elinizdeki kartları eritmeye çalışmalı minimal bir parti oyunu. Dijital versiyonunda ekranı ikiye bölme, eşli oynama, çevrim içi başkalarıyla oynama gibi özellikler de var. Yani oyunlarla çok alakası olmayanlar için güzel alternatif olur. Hem çocuklarla da birlikte zaman geçirebilirsiniz. Evet bradalarım, böylece bir videonun daha sonuna geliyoruz. E, videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve e, eğer de cebiniz <laughs> doluysa katıl butonuna da tıklamayı unutmayın gençler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.